Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Zulmü hiç kimse sevmez. Zalimi de sevmez. Ama bazen yağcılar, dal kavuklar kendi şahsi çıkarları için, bir şeyler bekledikleri için zalimleri överler, severler, alkışlarlar, peşinden giderler vesaire. Ama gönüllerine sorarsan ya da insanları dinlersen Allah zalimin belasını versin derler. Dur dur. <laughs> Bir dakika dur. Allah zalimin belasını versin demeden evvel şöyle bir dur. Niye dur? Çünkü Allah zalimlerin hemen belasını verirse işin içine sen de girebilirsin. Nasıl olur? Evet, biz Müslümanız elhamdülillah. Allah'a ortak koşmuyoruz. Akaidimizin temel esası la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yok, Tanrı yok. Müşrikler Allah'tan başka putlara, başka başka tanrılara filan da tapıyor kafirler. Ama işin iç yüzüne girersen acaba Allah'tan daha çok sevdiğimiz, daha çok sözünü dinlediğimiz, Allah'ın emirlerini bir kenara bırakarak nefsimiz veya bir başkası onun emrine girdiğimiz oluyor mu? Bu da bir nevi manevi bir şirktir. İnne şirk, şirke la zulmün azim. Şirk en büyük günahtır. Allah şirki affetmez. Onun ötesinde Müslümanların bütün günahlarını affedebilir. Ne demek istiyorsun? Demek istiyorum ki insanın zulmü önce kendisinedir. Sen bu gözle harama bakıyor musun arkadaş? Evet. Yanacak o gözün. Bu gözüne zulmediyorsun. Kendi nefsine, bedenine, gözüne, göz bebeğine zulmediyorsun. Kulağınla dedikodu, gıybet, şehvet, küfür dinliyor musun arkadaş? Evet, oluyor. Dedikodusuz bir meclise girip çıkmak o kadar çok zor oldu ki yani. Bak bu bir zulümdür. Şu dilinle dedikodu yapıyorsun, şu kulağınla dinliyorsun. Küfür, kötü söz, dedikodu, laf götürüp getirme, bir başkasına hakaret, hor bakma, aşağılama, istemediği kötü lakları, lakapları takma, yalan söyleme, iftira etme, bilmediğin hakkında duyduğun her sözü bir adam için söyleme. Peygamberimiz her duyduğunu söylemen, konuşmak yalan olarak giderdir diyor. Başkalarının malını yeme, sırası falanın hakkı olan bir noktada adamını bulup torpil yapıp rüşvet verip oraya senin girmen.
Uzatabiliriz değerli kardeşlerim. Kendine zulüm, anne babana zulüm yapıyor musun? Üzdüğün oluyor mu? Eşine zulmün var mı? Çocuklarına zulmün. Konu komşun senden memnun mu? Irzlarını, namuslarını, mallarını çok rahat bir şekilde sana güvenebiliyorlar mı? Konu komşun, ırzın akraban adını duyduğu zaman böyle bir rahatlık, bir ferahlık geliyor mu? Yoksa üzülüyor, endişe mi duyuyorlar? Derken buradan öte bütün bir memlekete, bütün insanlara El müslimu men selim el müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman diğer bütün Müslümanların elinden, dilinden selamet bulduğu, kimseye zulmetmeyen insandır. Kardeşim, birisine haksızlık, birisine zulüm yapacaksan evinde otur, çarşıya bile çıkma yani. Zulüm çok kötü bir şey. Allah zalimlerin belasını versin dediği zaman dur bakalım. İşin içine sen giriyor musun, girmiyorsun. Bunu bir hesaplamak lazım. Çok ilginç, çok enteresan bir durumdur bu yani. Peygamberimiz zulümden sakının diyor. İrili ufaklı bütün zulümlerde. Çünkü zulüm kıyamet gününde zulümattır, zifiri karanlıklardır. Ateşin içinde karanlıklarda kalarak yanmak. Cimrilikten de kaçının diyor. Cimrilik çok kötü bir huydur ya. Cimrilik insana çok günah işletir. Allah korusun yani. Üzerindeki mal haklarını yerine getirmekten tutun. Mesela zekat vermek, tasadduk, sadaka, fitir vesaireden tutun. Helal yoldan kazanma, haram yollara gitmemeye varıncaya kadar adam mal sevdasından ve cimrilik yüzünden Allah korusun bazen dinden bile çıkabilir yani. Cimrilik Peygamberimizin ifadesiyle bizden önceki çok ümmeti helak etmiş. Bizi de helak edebilir. Bu memleketin şöyle bir bakıyoruz da Allah korusun kapitalist bir sistem, zengin daha zengin, fakir daha fakir. Zenginler zekatlarını vermiyorlar, vergilerini vermiyorlar. Mal üzerinde toplumun bir hakkı var. Fakir fukaranın hakkını yiyorlar, ücretlerini tam vermiyorlar. Ne olacak böyle? Bu zulüm böyle devam ettiği sürece ya bir gün fakir fukara işçi sınıfı isyan edecek veya komünistlere kulak verecek, sosyalistlere kulak verecek. Biz gelince bunlardan alıp size vereceğiz diyen fitne fesat insanlara kulak verecek, memleketler mahvolacak yani.
Bu cimrilik hakikaten zulme sebep oluyor. Haksız yere teröre sebep oluyor. Darbelere sebep oluyor. İnsanların kanlarını dökmeye, haram yemeye sebep oluyor. Bundan kaçınmak lazım. Kimseye zulmetmemek lazım. Birisi bize bir kötülük yapabilir. Mahkemenin yolu orada. Yargıya başvuracağız. Kendimiz bile cezasını vermeye kalkışmayacağız. İhkakı hak caiz değil. Yani hakkı kendin almak. Bırak, devlet var, mahkeme var. Hakkını onlar eliyle alacaksın. Çünkü sen aldığın zaman duygularına mağlup olabilirsin. Yeni yeni zulümlere sebep olabilirsin ya. Hakkını, hukukunu alacaksın ama yargı yoluyla alacaksın. Buyurun Allah'ın şeriatını diyeceksin. Kimseye haksızlık etmeyeceksin. Ne zulmediniz, ne zulmü kabul ediniz diyor. La yazlemin ve la yuzlam. Dinimiz böyle güzel bir dindir. Zulmü kabul etmek de doğru değildir. Ama zalim olacağına mazlum ol. Başka çaresi yoksa yani. Neye benzer? Habil ile Kabil kavgaya tutuşacağı zaman Kabil seni öldüreceğim dediği zaman sen bilirsin, sen beni öldürmek için elini kaldırır. Ben kaldırmayacağım diyor. Çünkü adam öldürmek çok büyük bir günah. Böyle bir zulmü sen istersen cehenneme gidersin. Yazık, gitme. Sen de yapma. Ama illa olacaksa zalim olmaktansa mazlum olmak daha iyidir. Yani. Değerli kardeşlerim, Allah zulmü sevmiyor. Allah zulmü hiç sevmiyor ve mutlaka cezalandırır. Ama bazen mühlet verir. Bir müddet sonra cezalandırır. Onun için seni de Allah zalimin belasını versin diye hemen cezalandırsın deme. <laughs> İşin içine sen de girebilirsin yani. <laughs> Allah her şeyi görüyor. Allah hem kendimize zulmet hem de başkalarına zulmetmekten bizi uzak tutsun. Hep mazlumların yanında eylesin inşallah. Hoşça kalın ve selam.